Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi Boğaziçi Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında biri ağır olmak üzere iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre seyir halindeki bir otomobil henüz belirlenemeyen bir sebeple tırla çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle tırın altında kalan otomobildeki iki kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle araçtan çıkarılan yaralılar sağlık ekiplerine teslim edilerek hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan birinin durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle bölgede trafik akışı bir süreliğine kontrollü sağlanırken olayla ilgili inceleme başlatıldığı bildirildi.